Evet, değerli Emlaktur Gayrimenkul takipçileri, şu anda yirmi altıncı bölge inşaat alanındayız. Emlaktur Gayrimenkul olarak bu projenin harfiyat aşamasından teslimine kadar birçok video yayınladık. Bugün de artık inşallah teslim videosunu hazırlıyoruz. Pazartesi yani yirmi Ocak itibariyle Çınar bir A bloktan başlamak üzere diğer ikinci gün bir B blok ve devamındaki Çınar kısmındaki diğer bloklarla devam etmek kaydıyla teslimler başlayacak. Dediğimiz gibi pazartesi itibariyle şu ekranımızda gördüğümüz Çınar bir A blok teslim edilecek. Bunun için yapmanız gerekenler neler? Öncelikle onlardan bahsedelim. E, TOKİ'nin internet sayfasında malumunuz teslim duyurusu yapıldı. E, blokların teslim tarihleri açıklandı. Öncelikle İstanbul Başakşehir Şubesi'ne, Halk Bankası Başakşehir Şubesi'ne gideceksiniz. E, Mis İstanbul e, çarşı içerisinde bulunan Halk Bankası Şubesi hemen S G K'nın üst tarafında e, bulunuyor. O şubeye pazartesi gidecek olan bir A, Çınar bir A e, blok sakinleri orada kimlikleriyle beraber ya da vekaletle işlem yapılacaksa vekaletleriyle beraber K D V ödemelerini yapacaklar. yüzde bir K D V ödemesi ve o dekontları aldıktan sonra da şantiye alanına, yani dairelerin teslim olacağı bu alana gelecekler. E, bu alanda şantiye yetkilerine kimlik, dediğimiz gibi vekaletle teslim alınacaksa vekaletin aslı e, ve K D V ödendi dekontunu verdikten sonra şantiyeden bir yetkiliyle beraber e, daireye geçilecek. Daha önceki videomuzda paylaştığımız şekilde dairenin siz teslimini alacaksınız ve teslim esnasında nelere dikkat edeceğinizi biz o videomuzda paylaşmıştık. Çünkü orada teslim tutanağı imza atılacak size. Bu teslim tutanağında eksik olanları mutlaka yazmanız gerekiyor, yazdırmanız gerekiyor ki ona göre daha sonraki dönemlerde bu eksikler giderilsin. Daha önce de bahsetmiştik. Eğer eksikler ufak tefek eksikse onlar sadece yazdırılıp anahtarınızı teslim alabilirsiniz. Ama dairede çok büyük sıkıntılar varsa e, teslim tutanağını imzalamazsınız, anahtarı teslim almazsınız. Müşavir firma e, belli bir süre verir size. O süre içerisinde büyük olan eksikler tamamlanır. Ondan sonra dairelerinizi teslim alabilirsiniz. Yani süreç banka, şantiye alanındaki müşavir firma, dairenizin kontrolü ve daha sonrasında da anahtarınızı teslim almakla tamamlanmış oluyor. Bu süreçte biz Emlaktur Gayrimenkul olarak inşaat alanında olacağız, inşaat sahasında olacağız. E, satılık ya da kiralık gayrimenkullerinizle alakalı daha önceden olduğu gibi E, bu dönemde de e, bu çalışmaları yapıyoruz. Eğer ki bizle çalışmak isterseniz biz ve ekibimiz burada olacağız. Aynı şekilde e, isterseniz birlikte daire kontrolünü de yapabiliriz. Kiraya vermek istiyorsanız da ona göre müşteri portföyümüze bakar, sizlere dönüş sağlarız. Bu çalışmaları da yapıyoruz Emlaktur Gayrimenkul olarak. Tekrardan ben e, inşaat alanından inşallah pazartesi günü teslim olacak bir A blok e, ve salı günü Çınar bir B blok olmak üzere bütün projedeki daire sahiplerine şimdiden hayırlı olsun diyorum. Evlerinizde güle güle oturun. Tasarruf etmek isteyenler, satmak ya da kiraya vermek isteyenler için de dediğimiz gibi biz Emlaktur Gayrimenkul olarak sizlerle çalışmak isteriz. Bu noktada bize sıfır beş yüz otuz iki altı yüz altmış altı altmış dört sıfır sekiz numaralı telefon numarasından WhatsApp ya da yani yayınlamış olduğumuz YouTube videolarımıza mesaj atarak dönüş sağlayabilirsiniz. Bizler e, her türlü kiraya verme ya da satış işlemleriyle sizlerle çalışmak isteriz. Tekrardan evleriniz hayırlı olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.